Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Toca Boca oynayacağız. Ee, şimdi ilk defa bir değişiklik yapacağız ve arkadaşlar şu an elimde telefon kalemi var. Ve onunla oynayacağız. Aa! Şimdi evimize gidelim ilk önce. Yanlışlıkla elimle kullanmayı. Hayır, elimizle kullan... Ay. Elimizle kullandığımız için şey yaptık da yanlışlıkla bu eve girdik. Bu arada bu evi düzenleştireyim mi? Şimdi de dizi turu çekeceğim. Bu arada ben dizi turu çekmiştim. altmış mıydım onu bilmiyorum. Bu ev böyle arkadaşlar. Bu ev bilenler vardı belki. Neyse şimdi şunu bir şey yapalım. Burada ka kalemi bir dakika şöyle bir halledeyim. İki dakika bekleteceğim. Arkadaşlar. Hemen iki dakika durdurayım. Evet şimdi arkadaşlar çıkabiliriz. Şimdi evimize gidelim arkadaşlar. Benim evimde birkaç eksik vardı. Sensizlik karşımda. Şimdi anneyi alalım şuradan. Bu arada ben anneyi değiştirdim. Böyle biri yaptım. Çocuk şuraya geçiyor. Bir dakika. Ee, anne ile baba buraya geçiyor. Çocuk buraya geçiyor arkadaşlar. Şimdi baba nerede? Baba burada. Şimdi bunlar böyle işte aile. Bebek var bir tane. O yüzden bu şey var. Şu şey var gördüğünüz üzere. Şu. Ay. Neyse. Şimdi işte dizimize çek geçeceğiz. İlk önce bir yukarı çıkalım. Bu arada asansördeki kıyafeti görenler var mı? Onu en son yukarı çıkartacaktım arkadaşlar. Çıkartacaktım da unuttum. Hı. Onlardan bir uzak. Zor zor zor. Sensizlik karşımda. Şöyle bir tane kıyafet geldi yeni bir şeye. Bunu aldım. İşte çocuğun odası burası. Evet çok kötü oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çocuğun bak her şeye bir çözüm buldum evet. Ama çocuğun odası sıfır abi. Neyse çocuğu şimdi iki dakika şöyle bir uyutalım. Uyu. Çocuğu almadan kapatıyorum şeyi ya. Of. Bak kardeşim. Hı.
Aa, bir dakika. Bazıları şey yapıyor. Aa, anne hadi kalk okuluna gideceğiz. Üstünü değiştir. Çocuğun yanında üstünü değiştir. Ne alaka? Tamam evet oyun ama yani oyun bile olsa bir insan bir şey gösterir. Herkes için de söylemiyorum. Bazıları böyle çok şey yapıyor. Değişik. O yüzden söylüyorum arkadaşlar. Yani bu şey dediğim şey herkes için geçerli değil. Bazı kişiler var. Adını söylemiyorum. Ama bu arada herkes benim ben de böyle yapıyorum falan diye düşünmesin. Yani sadece bir kişi arkadaşlar. Aa, ne olmuş lan? Yatak fırlamış. Hı. Anne babayı alalım. Anne baba. Baban da çok fakir gibi. E şurası full annenin kıyafetleri. Burası da full diyemiyorum. Yani dört tanesi babanın kıyafeti. Şimdi babaya bir gecelik bakalım. Yoksa kadından, kadından uygun bir kıyafet varsa babaya. Bir tane şunu giyecek. Daha, daha yeni doğum yaptı. Şu iyi gibi ama giydirelim. Yapacak bir şey yok. Bu olacak. Hiç geceliği yok mu ya? Bir dakika bakmam lazım biraz. Bunu giyecek artık. Bunu giyecek gibi düşünün. Kusura bakmayın ama babayı almaya hiç şey yapamıyorum. Bir de anneyle uğraşıyoruz. Kadın ne diyor? Burada bir şeyler yok. Burada bakın. Burada taş falan var. Burada şeyler. Evet, bu parfüm niye yok derseniz. Şunu çıkartalım kalıbından da. Ee, işte buraya çıkarttım arkadaşlar. Kalıplarından çıkarttım. Anne şu kıyafet. Kıyafet çok tatlı değil mi? Anne yine bir kıyafet. Babaya bir tane bile yok. Oğlum mutfak aşırı tatlı değil mi? Aha! Eşyalar ne olmuş? Hepsi pörtlemiş. Evet. Ah, sabah. Aa, bu arada dizimize çek gezelim. Ha, sabah olmuş da başlayalım. Neyse. Neyse. üç, iki, bir, diziye. Bu arada annenin adı iyiyim şey. Buse. Babanın adı Berk. İyiyim. Annenin ay Berk, evet Berk. İyiyim şey şu bebeğin. Yani şu ağlayan bebeğin adı Mira, diğerinin adı arkadaşlar da iyiyim şey neydi? Hira.
Ay sabah olmuş. Ay. Sen uyumadın mı sen? Sen uyumadın mı? Ağlama benim canım. Ağlama. Sen baban da hortlak gibi uyur sadece. Ne yapacak babası? Çıkartalım şunu ya. Sıcak oldu ya. Bu nedir ya? Evet. Şurada alalım emziğimizi. Ay. Tak tak tak. O benim kuşuma. O benim kuşuma. Hadi gel bakalım. Ya şimdi anneyi bekle burada, tamam mı? Ben üstümü değiştireceğim, geleceğim. Artık lavaboda değiştireceğim. Babam uyuyor çünkü. Şunu giyeyim işte. Rahat biraz. Bu arada çok tatlı değil miyiz? Ay değiştirdim. Akşam yine giyerim de bu ne be? Benim böyle bir şey mi vardı? Niye olmadı? Hı. Ha. Eşimin herhalde. Evet, eşimindir. Neyse. Evet. Benim canıma hoppala. Neredeymiş benim küçük tavşanım? Neredeymiş benim küçük tavşanım? Gel bakalım canımın içi. Gel yemeği hazırlayalım biz. Yemeği hazırlayalım biz. Şimdi sen burada duruyorsun. Şimdi anne yemek hazırlayacak. Anne ilk önce tabaklara baksın. Şunları şuraya koyalım. Annenin ne işi var ya bu kadar? Kimse de demiyor anneye yardım etsin. <gasps> Kimse de demiyor, yemeği hazırlayıp geliyor arkadaşlar. Evet benim canım, benim beyim. <coughs> Şimdi şunu yiyelim bir. Şimdi yiyelim. Aç bakalım ağzını ama olmaz. Aferin. Aferin benim kuşuma. Bardak var mı bardak? Bardak var mı bardak? Bekle birazdan biberonumuzla. Ay biber, biberonumuzla süteceğiz. Şimdi bunu kahvaltıya getirelim. Kızımın en sevdiği şey. Ay sen ne yapacaksın burada? Ne? Sen burada bekle anneyi. Hiçbir şey yapma, çıkmaya çalışma. Çok korkutuyorsun beni yoksa. Ee, ikinci katta yapalım. Bu sefer yemeği de. Şu an çok korkuyorum. Evet, geldik. Önce şunları koş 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 koş. Dikkat edeyim biraz. Daha yeni... Ay. Ay ne oluyor ya? Yere düştü. Neyse bunu ben yerim. Ama niye ben yiyorum? Eşim yesin. Allah Allah. Ay koş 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 koş. Böcek falan gelmeden. Tamam gelmemiş zaten.
Neyse yine de üfleyeyim. Tamam. Evet. İçecekleri getireyim şimdi. Ay anne eline sağlık. Ay tamam kızım, şimdi hemen bebeğin yanına gitmem lazım. Şunu al kızım, yiyemem bak. Babası doyur kızım. Tamam bunları iyi hazırladık. Canım ne acele ediyorsun, bir dur yavaş. Bebek yukarıda diyorum. Tamam hızlıca ye. Anne ben de yedim. Kızım annene verilir mi? Ayşin işte ya, ne olacak? Kızım sessiz ol. Al kardeşim. Çocuğa kendin diyorsun anne verilir mi diye ve alınan sonuç sen veriyorsun. Çok güzel babasın. Çok tebrik ederim. Tebrikler. Bravo. Çok güzel. Allah Allah. Of kafam. Aa! Kafam. Neyse. Ay kızım bu anne delirdi mi? Bilmiyorum. Gideyim ben giyineceğim. Git. Ne giysem ne giysem ne giysem ne giysem. Şu bir şey. Tamam. Çünkü elbisem var mı? Nerede benim elbisem? Ya benim elbisem nerede? İyi burada. Üstümdeki de elbiseyi ama neyse. Aa baba havuza gideceğim. Hayır denize gideceğim. Anne sen hala gitmedin mi? Gitmedim kızım. Anne şu an aşağı inmek zorunda. Hadi kızım yukarı çıkıyoruz. Ya anne ya of. Uf. Arkadaşlar çok uzun bir dizi olamayacak, kusura bakmayın. Evet şimdi konuya gel bakalım. Ay. Şimdi nereye iniyoruz? Havuza. Ama senin önlem alman lazım. Senin önlem alman lazım. Şimdi takalım bu sefer gel. Hemen bir pislen biraz. Parfüm sıksın güzel kokusu. Kızımıza da kızalım. Kızımıza da sıkalım. Şunun var bu. Nasıl? A M C D benim adım ne? Öldü mü yoksa beni? Evet. Kızım şimdi bunu takıyoruz. Al bakalım bebişimizi. Al bakalım televizyonumuzu. Bir dakika. Takacağım şey var mı burada? Yok. Evet kızım biz de iniyoruz. Tamam anne, bir saattir seni bekliyorum. Ay çok eğlenceli ya anne, sen de gel. Kızım bak fazla uzaklaşma. Geliyorum. Ya bebişim sen. Fazla uzaklaşma, ben biraz şöyle yani çok şey yapmayacağım. Bir dakika şöyle tek. Ay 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 benim kuşuma. Ay benim kuşuma yeni bir şey giriyor. Dur. Şunu takalım. Hı.
Küçülecek benim kuşum ama yıkarız. Anne çok eğlenceli. Çok çok gideyim. Anne yardım et. Anne yardım et. Kızım kızım kızım. Bir tane burada bekle, tamam mı? Sakın ayrılma. Kızım gel buraya. Kızım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Boğuluyordun, haberin var mı senin? Anne çok korkuyorum. Ben sana dedim ki buradaki pembe ve mor taşı ay şeyleri geçmeyeceksin dedim. Ama sen beni dinledin mi? Hayır. Orası derin dedim sana. Sen beni duyuyor musun? Evet. Gel buraya. Duruyorsun burada. Bak sana boy vereyim. Bak bak bak, gördün mü? Al bunu. Onu alacaksan bana söyle, ben bakarım. Tamam anneciğim, gel. Gel anneciğim. Ateşin karşısına geçelim. Ay. Tamam. Anneciğim tamam. Tek buralara ben girerim dedim ha. Bak burası çok derin mesela. Benim ayağım bile değmiyor. Neyse hadi kızım. Kamerayı salla. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, inşallah dizimizi sevmişsinizdir. Bugünkü dizimiz az oldu. Ama kusura bakmayın. Elimden gelen buydu. Yani bu yeni aldığım evi de beğenmiyorsanız üç katlı yeni olanı. Yani bu benim sorunum değil. Sizin bir şeyiniz. Yani farklı bir isteğiniz varsa düzenleştirebilirim. Isın bakalım bebişim. Isın ısın, tamam. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bay bay.